Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğçe Uzuntaş. Bugün sizlerle böyle bir kitap ayracı örmek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tarifi bana ait, ben çıkarttım. Şöyle gözlerini farklı bir şey de yapabilirsiniz. Kendiniz de örebilirsiniz. Benim elimde böyle gözler vardı. Patik için kullanmıştım. Onun için kullandım arkadaşlar. Anlatayım ben size iplerimi e, aslında artan iplerimden yine kullandım. Ama bunu biliyorum markası Nako Pırlanta. E, şunu pek bilmiyorum ama bir tek e, Peria'dan bir tık kalın. Şöyle göstereyim. Ten rengim var. Bir de şöyle ipim var. Arkadaşlar bu ip çok aslında sert bir ip. Muzunu bundan yaptım, göstereyim. Ufak bir bilgilendirme vereyim. Ee, bu ip aslında çok bulunan bir ip değil ama çok sert bir ip. Hani böyle çalışmalarınızda böyle mesela dik duruyor, güzel duruyor. Mesela vücuduna, kafasına göre ben bunu daha iyi dik tuttum mesela. Şöyle göstereyim. Şöyle bir marka. Bana şey dediler, Nako Pırlanta'nın muadil ipi diye sattılar ama benim hoşuma gitti. Bazı yerlerde çok güzel oluyor gerçekten. Biraz keçem var. Altında kullandım. Makasım ve her zamanki gibi iki buçuk tığım ve de silikon tabancam var arkadaşlar. Ben hazırım. Siz de hazırsanız başlayalım. Yalnız şunu da söyleyeyim. Gözü de oynar göz. Bundan kullanmak isterseniz de on iki milim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar maymunun yüzüyle başlıyorum. Şöyle çapraz yaptım. Alttan yukarı geçtim. iki buçuk milim tığım. Şöyle alıyorum. Şöyle altı tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Son zincirime var ya, burası battığım yer değil. Onun yanındakine bir tane artırıyorum. Çift battım. İki tane battım arkadaşlar. Duyuluyor inşallah sesim. üç tek, ortaya tek batıyorum. bir, iki, üç tane tek battım. Sonuncuya dört tane batacağım. bir, iki, üç ve dört. Ve bu tarafa geçiyorum. Bu tarafta yine ortaya düz batıyorum. bir, yanına geldim. iki, düz batıyorum. üç. Sonuncuya geliyorum. Şuradan görünüyor inşallah şöyle. Oraya çift batıyorum. Şöyle artan iplerimden vardı. İlmek belirleyici olarak koydum ortasına. Başlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Görünüyor inşallah. Bir tek yapıyorum. Bir arttırıyorum. Bunu tek yaptım. Bunu arttırıyorum. Üç tane tek batıyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü. Sonra iki tane şuraya. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Bir tek batıyorum. Yanındakini arttırıyorum. Bakın elimi hep bol tutuyorum. Hiç sıkmadan yapıyorum. Sıkarsam kıvrılır. Bir tek batıyorum. Yavaşça. Yanındakine çift batıyorum. Ortayı da düz örüyorum. bir, iki, üç diyorum. Bir tek yanındakini arttırıyorum.
Öbür sıraya geçtim. İlmek belirleyicimi yeniden koydum böyle. Bu sefer arkadaşlar iki tek bir arttır yapacağım. bir, iki arttır diyeceğim. bir, iki, üç düz ördüm. bir, iki artır. Yeniden bir, iki artır. Ortayı düz örüyorum. bir, iki, üç. Yeniden bir, iki artır. Yaptığım şu arkadaşlar, söyleyeyim. Başta geldim. İlk önce bu sıraya altı sık iğne yapmıştım. İkinci sırasında bir tane arttırdım. İkinci sırasının, üçüncü sırasında bir tek bir arttır yaptım. Bu sırada da iki tane tek ördüm, bir tane arttırdım. Bunu başta da yaptım, sonda da yaptım. Burada da iki tane yapmış oldum. Şuraya iki tek bir arttır, iki tek bir arttır, iki tek bir arttır, iki tek bir arttır. Şurada da iki tane oldu. Burada da iki tane oldu. Eşitledim yani. Ağzının normal olması gerekiyor. Şöyle. Öbür sıraya geçiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Şöyle. üç tane örüyorum. bir, iki, üç ördüm ya. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bu sık iğneye üç tane ikili trabzan yapıyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü. Şöyle. Bakın bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Bir tanesinin içerisine üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi beş tane ikili trabzan tığımın başına doluyorum. Birinci, ikinci düz örüyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Buraya geldim ya şuraya. Bakın aynı nokta. Buraya da üç tane aynı deliğe üç tane ikili trabzan yapacağım. İkincisi, üçüncüsü. Bir şurada üç tane ikili trabzan yaptım. Bir burada üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç. Sonra buraya üç tane sık iğne yapacağım. Aynı deliğe bir tanesine üç tane sık iğne. Onu da neden yaptığımı söyleyeyim. Örerken mantığım neydi? Şu dönme yerleri var ya. Oraları eğer bir tane batarsam böyle içe doğru kıvrılır. Ben üç tane batıyorum ki böyle düz dursun diye. Sonra yedi tane batıyorum ortaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediyi düz ördüm. Bakın sık iğne yapıyorum hep, dikkat ettiyseniz sık iğne. Geldim buraya yeniden bir, iki, üç, aynı deliğe üç tane batmış oldum. dört tane tek yapacağım. Şimdi bir, iki, üç, dört tane tek yaptım. Şöyle. Şuraya geliyorum. İkili trabzan yapacağım. İlmeğin başını alıyorum. İlmeğin başını aldım. üç tane ikili trabzan yapacağım. Aynı deliğe bir, iki, üç. Ortayı düz örüyorum. Şu üçüncüyü bir daha yapayım. üç tane. Şu ip kayıyor bir dakika. Şu ortayı düz öreceğim şuraya kadar. Örelim. Birinci düz örüyorum. İkinci ikili trabzanım. Üçüncü, dört, beş, altı, yedi. Aynı noktaya geldim. Buraya da yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü. Dönüş yerim olduğu için orayı öyle yaptım. Daha sonra beş tane tek tek örüyorum. Birincisi, ikincisi, üç, dört, beş yapıyorum. Şuraya ilmek kaydırıyorum. Bakın ilmek kaydırma nasıl oluyor? Bir geçirdim. Çengelime taktım ipi. Buradan çıkarttım. Bunun içinden de geçirdim mi ilmek kaydırma oldu. Bir zincir çektim. Az bir şeycik uzun bırakıyorum. Bunu arkada yok edeceğim. Şöyle arkadan bir noktadan alacağım. Şöyle bağlayacağım. Sökülmesin diye. Zaten birazdan buralarına da keçe koyacağız ya, görünmeyecek. Şunu da çıkartayım. Kahverengiyle başlayalım saç, saçına. Şimdi saçlarına başlayacağız. Şöyle arkadaşlar şu şurayı görüyor musunuz? Şurayı. Tam orta noktası şuraya. Tam ona denk gelen şu kısım var ya. Şurası. Bakın şurası. Göründü mü? Oradan ilmeğimi alacağım. Şimdi çapraz yaptım. Alttan yukarı doğru böyle içinden geçirdim. Bunu buradan geçirdim. Şöyle. Bunu buradan geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hı. Şimdi buraya ilmek kaydıracağım. Birinci ilmek kaydırmam. Bakın ipi alıyorum. Tığımın başına böyle. Bunun içinden, bunun içinden ilmek kaydırmış oluyorum. Ondan sonra şuradaki ilmeğin içerisine üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki, iki, üç. Tığımın başına alıyorum. dokuz tane ikili trabzan yapacağım. Birinci ikili trabzanım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz dedim arkadaşlar. on yapalım biz ikili trabzanı. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. on oldu. Şuraya geldim. bir, iki, üç tane aynı ilmeğe üç tane sık iğne yaptım. Aynı ilmeğe üç tane sık iğne. Sonra ilmek kaydırıyorum. Birinci ilmek kaydırmam. İkinci ilmek kaydırmam. Üçüncü ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Şöyle. Birazcık şöyle kesip arkada yok edeceğim. Deminki gibi. Şuradan herhangi bir noktadan alıyorum. Bunu da burada düğümlüyorum böyle. Zaten görünmeyecek. Kafamız böyle oldu. Arkadaşlar gövdesini çekeceğiz. Şöyle ipimi geçiriyorum. Böyle alıyorum alttan üstüne. on iki tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane zincir çektik. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Geriye dönüyorum. İlkinin içerisine bakın. Şu çıktığıma değil, çıktığıma değil. Buraya batarsanız çıkar zaten. Yanındakine batıyorum. Çift batıyorum. bir, iki. dokuz tane tek batacağım. bir sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz ve dokuzuncuyu batıyorum. Dokuzuncuyu battıktan sonra şurada bir tane kaldı. Ona dört tane batalım. bir, aynı sık iğneyi, iki, aynısına üç ve dört battım. Yeniden buraya geliyorum. Tek tek hepsine dokuz tane tek batıyorum. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane ördükten sonra sonuncuya da çift batıyorum. Şimdi şu ilk başladığım vardı ya, ona batıyorum. İçerisinden geçiriyorum. Bunu da içinden geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir üste çıkmış oldum. Bir tek örüyorum. Aynı çıktığım yere battım. Arkadaşlar aynı yere battım. Çıktığım yere battım. Bir tek battım, yandakine de çift batıyorum. Sonra dokuz tane tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tek ördükten sonra şuraya bakın. Bir tek, bir arttır diyorum. Elimi bol tutuyorum. Bir tek diyorum. Bir arttır diyorum. Elimi bol tutuyorum şöyle. Sonra yeniden dokuz tek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonra bir tek, bir arttır. Sıramı bitirdim. Şuraya arttır. Aynı yere bir daha battım. Şurayı görüyorsunuz. Şurada geçiş yerim, zincirle üste çıkma yerim ve başlangıç yerim. Başlangıç yerime batıyorum. İlmeği içinden kaydırıp geçiyorum. Bir zincirle üste çıkıyorum. Daha sonra buraya batıyorum. Çıktığım yer var ya şurası. Çıktığım yer şurası. Buraya bir, iki tek batıyorum. Bir arttırıyorum. Burada da dokuz tane öreceğim. bir, dokuz tane ördüm. Yeniden dokuz tane ördüm. bir, iki, artır. Yeniden bir, iki, arttır. iki tane, iki tek bir arttır yaptım. Şimdi dokuz tane daha öreceğim buraya kadar. dokuz tane ördüm. bir, iki ve arttır. Sıra sonuna geldim. İlk baştaki ilmeğime geliyorum. İçinden geçirip bir zincir çekiyorum. Bat, çıktığım yere batıyorum. bir, iki, üç tek örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Yeniden dokuz tane düz örelim. dokuz tane düz ördüm. Yeniden bir, iki, üç artır. bir, iki, üç artır diyorum. Yeniden dokuz tane örüyorum. dokuz düz ördüm. bir, iki, üç artır diyorum.
Yeniden ilk baştaki ilmeğime geliyorum. İçinden geçiriyorum. Bir zincirle yukarı çıktım. Şimdi üç tek bir arttırdan sonra burayı dört tek bir arttır yapacaktım ya arkadaşlar. Onu şöyle yapıyorum şimdi. Bakın. Aynen ge- geldiğim yere giriyorum. Böyle iki tek yapıyorum. Bir arttır yapıyorum. Yeniden bir, iki tek diyorum. Bir arttırıyorum. Yani ne yapmış oldum? dört tek bir arttır yapmış olacağım ama iki tek bir arttır, iki tek bir arttır yapmış oldum. Burada arkadaşlar sekiz tane tek öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tek örüyorum. Ne yapıyorduk? bir, iki, artır. Yeniden bir, iki, artır. Devam ediyorum. bir, iki, artır. Yeniden bir, iki, artır. Yani dört defa, şurada dört defa iki tek bir artır. iki tek bir artır yaptım. dört defa yaptım burada. Aklınız karışmasın. dört defa iki tek bir artır yaptım. Yeniden bir, iki, düz örüyorum. üç, dört, beş, altı dedikten sonra bir, iki, düz ördüm. bir arttırdım. Yeniden bir, iki düz ördüm. bir arttırdım. Ve bu sıram da bitti. Başa geliyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Bir zincirle üste çıkıyorum. Aslında bu sırada beş tek bir arttır sırası ama bunu da farklı öreceğim. Bir zincirle üste çıktım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, artır diyorum. Artık şu kavislerini daha şey net büyük yapmam için bunu yapıyorum arkadaşlar. Yoksa şu anda beş tek bir arttır sırasındayım ama iki tek bir arttır. Yeniden iki tek bir arttır. iki arttır. Ve bir tek bir arttır şeklinde yaptım. Ben bu şekilde yaptım. iki tek bir arttır, iki tek bir arttır, bir tek bir arttır. Şimdi arkadaşlar yedi tane tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yeniden başlıyorum. bir, iki tek ördüm, bir artırıyorum. Bana göre yapın arkadaşlar. Ben ne diyorsam bir, iki tek örün, bir artırın, bir tek örün, bir artırın. Yeniden bir, iki tek örün, bir artırın, bir, iki tek örün, bir artırın, bir tek örün, bir artırın. Yani aynı şeyi iki defa tekrarlamış oldum şurada. Aynı şeyi iki defa tekrarlamış oldum. Şimdi buraya geldim. yedi tane de burada düz öreceğim. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ne yapıyorduk? bir, iki, artır diyorduk.
bir, iki artır diyoruz. Bir tek örüyorum. Bir arttırıyorum. En baştaki ilmeğime geliyorum. Şöyle. Şöyle içinden geçiyorum. Arkadaşlar tabanı, yani şu gövdesi ne bitirdim. Buraya kuyruk yapacağım. altmış tane zincir çekeceğim arkadaşlar. altmış tane zincir çekin gelin. üç. Şöyle arkadaşlar. Şöyle altmış tane zincir çektim. Kuyruğu için. Kuyruğunu görüyorsunuz. Şöyle. Şuralarını kıvırcık yapmak istedim. Şöyle kıvırcık. Belli bir yere kadar. Hani nasıl diyelim. Kafanıza göre. Şuraya kadar ben düz olsun istiyorum ya. Burayı düz ördüm mesela. Atıyorum onu da şöyle kafanıza göre belirleyin. Ne kadar düz olsun? Şu kadar düz olsun. Oradan şöyle bir ip geçireyim. Tamam arkadaşlar. Hatta kısa oldu bile. Ya ben onu kendim ayarlayayım. Arkadaşlar bakın nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? altmış tane zincirden sonra geriye dönüyorum. Şöyle yapacağım. Çıktığım yer değil. Bunun yanındaki şurası. Şurası. Sizin görmeniz önemli olan. Bir tek örüyorum. Yanındakine geliyorum. Çift batıyorum. Bakın. Bir tek örüyorum. Yanındakine çift batıyorum. Bir süre sonra göreceksiniz bu kuyruk kıvrılacak. Bir tek örüyorum. Yanındakine çift batıyorum. Bir tek, bir çift. Böyle belli bir yere kadar bir tek, yanındakine arttır şeklinde yapıyoruz. Mesela diyelim ki şöyle şu kadarına kadar bir tek bir arttır yapın. Ne kadar istiyorsanız, kıvrılması ne kadar istiyorsanız o kadar yapın gelin arkadaşlar. Belli bir yere kadar ördüm. Şöyle oldu. Gerisini de düz örmek istiyorum arkadaşlar. Her birine birer tane batarak sıra sonuna kadar gelelim. Her birine bir tane batıyorsunuz. Sıranın sonuna kadar geldim. Şurada bitti ya. Onun yan tarafına geliyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Şöyle bir zincir çektim. Ve kesiyorum. Şöyle oldu. Şöyle mesela ayakları, bak şuradaki kolları ve ayaklarını ben aynı sırayla ördüm. Kollarını da. Bir tanesini göstereyim size arkadaşlar. Şöyle üç dört sıra. Çok da saymadım. Çok da önemli değil. Şuradan geldim. Çok fazla da değil. Mesela sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı ya da beşinci şöyle. Buradan geçip buraya gelip atacağız ya. Şöyle burada olsun. Orantılı. Onları siz orantılayın yapın. Şuradan başlıyorum. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı. Şöyle girdim. Böyle. Sıkıladım. İçerisinden geçtim. on beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane ördükten sonra geriye dönüyorum. bir, iki ve üç battım. üç battıktan sonra yeniden bir, iki, üç tane örüyorum. Bakın. Yeniden bir, iki geriye dönüyorum.
Bakın bunu böyle yaptıktan sonra şurada bir boşluk oluştu ya. Oraya geliyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Yeniden bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. bir, iki, iki tane sık iğne yaptım geriye doğru. Boşluk oluştu ya. Şurası. Oradan ilmeğimi kaydırıyorum. Böyle oldu. Şimdi geriye doğru tek tek örüyorum. bir, iki, vücuda doğru gidiyorum. üç, üç, eğilmek olmasa dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane ördükten sonra bakın böyle oluştu, gördünüz mü? Yanına geliyorum şuradan. İlmeğimi içinden geçirip bir zincir çekip kopartıyorum. Ayağı da böyle oldu bakın. Böyle oldu ayağı. Bir tane de kolunda göstereyim isterseniz. Kafanız karışmasın. Şuradan geldim bakın. Bakın şuraya. Burası ayak kısmıydı. Şimdi de kafa kısmına geldim. Bir tane de kol yapımını göstereyim. Geri kalanını da siz örün arkadaşlar. Zaten aynı. Dördü de aynı. Ayaklarını da kollarını da aynı yaptım. Aynı sırayla yaptım. Bir saniye. Yine böyle çapraz alıyorum. Tek tek gösteriyorum size. Çapraz alıyorum. İçin altından geliyorum. Böyle. İçinden geçiyoruz. on beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane çektim değil mi böyle? Bakın. Normal zincir çektim. Ondan sonra arkadaşlar bakın. Bu çıktığım yer değil. Şöyle görünüyor mu netleşsin. Şöyle yanındakine geliyorum. Bakın. bir, iki, üç diyorum. Böyle birinci parmağım oluştu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geriye doğru bir, iki örüyorum. Şu boşluk oluştu ya, büyük boşluk. Oradan giriyorum, ilmeğimi kaydırıyorum. Bu kadar. İkinci parmağı bir, iki, üç tane örüyorum. Geriye doğru bir, iki yapıyorum. Boşluktan ilmek kaydırıyorum. Bakın üç parmağı da oluştu şöyle. Sonra da hiçbir şey yapmıyorum. Geriye doğru şöyle sık iğne yaparak geriye doğru ilerliyorum. bir. Her birine birer tane batacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane. Yaptıktan sonra bunu böyle düz şekilde tutun. Yanındakine ilmek kaydırın. Bir zincir çekip ipinizi koparın. Arkada İçine şöyle arkada bağlıyorsunuz. Zincir çekiyorsunuz. İçeride kalsın. Zaten dediğim gibi keçe koyacağız. Arkadaşlar bakın şuralarını da yapın siz. Aynı şekilde gösterdiğim şekilde eşit miktarda şuraya geliyorsunuz. Buradan yapıyorsunuz bir kol. Buradan da bir ayak yapıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra kulakları ve muzu kalıyor. Onları da yapalım. Kulak için böyle dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çekiyorum. Dönüyorum. Şuraya iki tane batıyorum. İlkine iki tane batıyorum. bir, bir. Aynı noktaya ikinciyi battım. Bunun ikisine ilmek kaydırıyorum. İlmek kaydırmayı biliyorsunuz artık. Bunu aldım. Bunun içinden geçirdim. Bunu alıyorum. Bunun içinden geçiriyorum. Şöyle oldu. Şimdi kahverengiye geçeceğim. Burada bunu böyle yaptım. Bunu bunun içinden geçirdim. Şimdi bakın. Her birine birer tane batacağım ya. Birinci böyle kenarını işleyeceğim. Kulak görüntüsü vermek istiyorum. Böyle hepsini altına getirin. Bunları da altında örelim. iki. Bakın yavaş yavaş örüyorum ki görün diye arkadaşlar. Etrafını geçiyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Bakın. Pardon. Şöyle alacağım. Böyle. Şuraya geldim. Bakın. Şurası var ya. Oraya çift batacağım. Çünkü dönüş yeri ya kulak. Orayı iki kere batmazsam kıvrılır arkadaşlar. Orayı iki kere battım. Yeniden tek batıyorum. Tek batıyorum. Bakın etrafını geçtim sadece. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Sadece etrafını geçiyorum. Şurada iki kere batıyorum. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Şuraya geliyorum. Buraya da bir tane batayım. Tığım çıkarsa inşallah içinden. Şöyle. Bunu da böyle ördüm. Şimdi en baş noktaya geldim. İlmeğimi kaydırdım. Bir zincir çektim. Kulak oluştu. Bundan bir tane daha yapın arkadaşlar. Kulağımız da hazır olsun. Muzumuza geçelim. Ben bunu aslında sekiz zincir çektim ama bunu on zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geriye dönüyorum. Tek tek batıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye iki defa batacağım. bir, iki. Neden? Kıvrılsın diye. Muz şekli vermeye çalışıyorum. bir, iki. Çift ördükten sonra iki, üç. Sonuncuya da bir tane batıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Keselim. Şunun ikisini de birleştirirsek başıyla sonunu. Bunu silikonun arkasına böyle yapıştıracağız. Şöyle. Ağzını, ağzını ve burnunu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle ilk çizgi var ya, onun üstüne, yani şuraya burnunu yapıyorum. Bir atlıyorum öbür sıraya. Aynı şekilde sonuncuya da geliyorum. Hatta atlamamıza da gerek yoktu. Biraz burnu büyük oldu bunun.
Böyle de olabilir. Küçük de olabilir. Küçük yapalım isterseniz. O da şirin duruyor. Şöyle. Şöyle hemen yanındakine batıyorum. Buraya geliyorum. Bunu da yanındakine batıyorum. Ve ağzına başlıyoruz bakın. Görüyor musunuz? Nereden başladığını. Şuranın dibinden şuranın. Şöyle tek tek aşağıya doğru bir bir ya da iki iki. Şöyle şu çizgiyi takip edeceğim. Ağzını yapıyorum. İkişer ikişer de yapabilirsiniz. Tek de yapabilirsiniz. Canınız nasıl istiyorsa. Şöyle ikişer ikişer yapayım. Sırayı takip edin şöyle. Burada. Geldik. Sona geldik böyle. Arkasında şöyle yapıp düğümlüyorum. İçinden geçiyorum şöyle. Herhangi bir yerden de şöyle incitmeden şöyle ve keselim. Şöyle yaptım arkadaşlar. Birini sabitledim. Öbürünü de şu hani kaydırdığımız yerler vardı ya, oradan dikeceğim. Buraya sabitleyeceğim. Böyle birkaç defa gidin gelin. Sabitlenecek zaten. Siz yine de sağlam olsun diye üstte yeniden çıkın şöyle tek tek. Şöyle. Aynen. Arkada da düğümlüyorum. Böyle. Böyle arkadaşlar maymunu bitirdim. Böyle oldu. Gerçekten çocuklar için kitap ayracı ya da büyükler için gerçekten çok hoş duruyor. Herkesin sevebileceği, hediyelik olarak da verebileceğiniz böyle güzel şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraları biraz kıvrılıyor. Onu da söyleyeyim, böyle çiçek tutkalım vardı. Şu kadar kıvrılmıyor en azından. Böyle arkalarına biraz sürdüm. Birazdan bir, bir daha süreceğim. Şöyle dursun istiyorum. Olmadı silikon da koyabilirsiniz arkasına, böyle dursun diye, düz dursun diye. Şöyle çiçek tutkalım vardı. Beyaz tutkalım vardı pardon. Bunu işte arkasına biraz sürdüm sertleşmesi adına. Böyle oldu arkadaşlar. Ee, sizin de örebileceğiniz, arkadaşlarınıza hediye edebileceğiniz ya da çocuklarınıza örebileceğiniz güzel hediyeliklerden. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, buraya kadar izlediyseniz, beğenirseniz e, ben çok mutlu olurum. Böyle değişik şeyler yapmak isterim. E, lütfen bana destek olursanız, yorum yaparsanız, buraya kadar ördüyseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi günler.